Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni videoyla karşınızdayız. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Alp Navruz az önce Instagram hesabından fotoğraflar paylaştı. Biz de bunları video haline getirerek sizlerle paylaşmak istedik. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair her şeyi, en son yenilikleri, en son paylaşımları anında kanalımızdan yayınlıyoruz. Bu yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun. Videomu sona kadar izleyin. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve videomun altına yorum yazmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere ise iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın.